Parlatmağına Peki. Belki kalayı iyice parlatmaya. Parça. Ne yanında değil?
yetmiş beş senedir bu mesleğin içindeyim. Yaşım seksen altı seksen yediye giriyor. bin dokuz yüz otuz dokuz doğumlu Şanlıurfa Bekiroğlu Mustafa Ozan. Bu mesleğin içinde benden başka ihtiyar kalmadı. Hepsi rahmete kavuştu. Bitti zaten. Abi bizde ben var, yarın yok. Zaten kimse evladını koymuyor. Koymaz da çünkü bak, bak hala bak. Bak, bak, bak. Kimse korumuyor evladını getirir mi? Ama biz bir sefer girmişiz. Bu son çağımızda değil, kahve köşelerine gitmiyor. Oturak çoluk çocuğumuzun ekmek parası için. Çünkü parası az. Ağır, parası az. E ben de besleyemiyorum. Çünkü eski işler de kalmadı. Çünkü eskiden Urfa'da hepsi bakır üzerineydi. Bu alamyon çıktı, çelik çıktı. O bakırları sattılar, beleş verdiler. Şimdi o bakırı alamıyorlar. Çünkü bakırda olan sıhhat hiçbir şeyde yok. Kirlendir ki gitsin kullanırsan sana da bir sefer, gitsin gene kullanırsan. Bir berbere gidiyor dört yüz kağıt veriyor. Bir legene verir iki yüz kağıt gözüne geliyor.
Oldu mu işte ben? Çanak almış, beyin İstanbul, Bursa, İzmir, lokantalar bütün pakıra döndü. Şimdi halfa çırak kızı çanağı atıyor, takırına kırıyor. Pakır kırılmaz. Pakır bir lokma eğilir doğrulur. Ha bir daha git kullan. Ama şimdi kimse koymuyor. Şimdi yeniden biraz millet almaya başladı pakırı. Pakır da şimdi çok fiyatlı. Yani bugün alan yarından iyidir. Ben bakın ben bu kalaylamışım. üç yüz kağıda bir sene kullanacak. Onu yemeğin tadını başka olur. Çünkü babamız elimizden tuttu, getirdi ustamıza dedi ki eti senin, gemiği benim. Oğlumun başına bir şey gelirse senden bilmem. Biz de ustanın disiplinin altında sabahtan dükkan, akşam ev. Sigara içmek yasak. Yaramaz adamla gezmek yasak. Büyüğü gördüğü zaman hürmet edeceksin, mesleğe dikkat edeceksin. Biz bu disiplin altında büyüdük. Çok, çok şükür hamdolsun. seksen altı seksen yedi yaşına girdik. Yerinden yine kadar şükür. Beni ulaştın Allah'a. Şimdi ben bir sene komada kaldım. Öldürmüyor Allah. Doktorlar muhtar hep cevap etti. Allah bir bu rahatlık verdi, bir daha geldim. Çalışıyorum senin için torunları beslemek için. Çünkü hava sıcaktı. Büyük kazanlar kalayladım. Kalayladık, buzlu suyu içtik. Kalayladık, buzlu suyu, ciğerlerimiz bütün iltihap bağladı. Hangi doktora gittikse cevap ettiler. Öldürmeyen Allah. Bu meslekte benim on iki tane çocuğum vardı ama ikisi kaldı, onu öldü. Ailem de öldü. Şimdi ben gelinim yanındayım. Torunlarım yanımda. Bu meslek çok kıymetli. Bu meslek ama yapan yok. Şimdi kimse yok. Bir tek reşberim ulaştırdım. O da bir Suriyeli getirmiş, beraber çalışıyorlar. Allah arkamızda Allah öyle bir tane iki tane ola da bu memlekete yazık. Bu pakırlar yazık. Kullanamazsın. Bu pakır kalay olmadı mı kullanamazsın. Sen bir kalaylı tasa su iç, bak tadına bak. Bir kazan kebabı tavada pişirin, bakın. Bir de çelikte pişiren yemeğe bakın. Çelikte suyunu çekmez. Bakır öyle değil. Devlet baba yardım etmesi lazım bize.
Amca yaşlıdır. Tek kalan bu kalmıştır. Ee, kalaycılardan kimse kalmamıştır. Eskilerden bu kalmış. Bazen gelip yaptırıyoruz. Eskilerden işte birkaç kişi kalmış. Çırak da yetiştiremiyorlar. Şu anda yok. Arıyorlar, bulamıyorlar. Kimse yapmıyor bu mesleği.
Bisikletlerle oraya gitmemiz.